Günaydın kızlar.
İva.
Ne var bugün kahvaltıda?
İva.
<laughs> Ne var?
İya.
Helva.
Iya.
Helva.
Ba.
Helva.
Iya.
<laughs> Neyse tamam, söyledikçe karışıyor. Başka neler var?
Iya. Iya.
Evet. Peynir.
Iya. Anneannene
Ne o?
arkadaşlar
Hı?
köpüğümüz var bizim.
Evet, köpeğimiz var bizim.
Ama çiçeği uyudu.
Evet, dışarıda. Hı hı. Havalar ısındığı için köpüş dışarıda artık.
Çatal. Bakın.
Çünkü evde durmuyor.
Bakın. Neden?
Güneş yok.
Bak.
Hayvanlar dışarıda yaşamayı seviyorlar anneciğim.
Güneş baba.
Neden ama?
Neden ama?
Kim önce bitirecek peki kahvaltısını?
Neden ama?
Oynama kızım perdeyle, kardeşine güneş geliyor. Kim önce bitirecek?
Bir de açıp çiçek arkadaşlar.
Çatal veriyorum ama ben size kullanın diye. <laughs> Kızım çatallarınızı da yiyesenize. Biri de saklamış buraya çatalını. Ben buldum. Çatalla alın anneciğim, çatalla yiyin.
Yok. Yok.
Var ki biz gördük ki.
Yok. Yok.
Nerede arkadaşlar kızların çatalları? Siz gördünüz mü?
Şaka yaptım ben.
Aa, buradaymış. Seni yaramaz seni.
Ben tutayım yok.
Neyin yok?
Tutayım.
Mira'nın çatalı da yok galiba. Nereye gitti acaba?
Evet.
Hemen bulmamız lazım, bir bakalım. Nereye gitti acaba? Hii, çatalsız nasıl yiyecek? Aç kalır o zaman.
Bak, bak, bak.
Böyle yiyecekmiş. <laughs> Lina'nın çatalı da kayıp yok. Nerede çatallar? Ah buradaymış ya, korktum ben de kayboldu diye. Yine daha hiç başlamamışsın anneciğim.
Bak.
Bak Mira bitiriyor yine, Mira kazanacak.
İkinci ben.
İlk önce kim yiyip bitirecek?
Bak, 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 bak. Üçüncü kardeş.
Evet. Hadi bakalım bitirin, kim önce bitirecek?
Arkadaşlar.
Lina sabah sabah yine tripli. Ne oldu? Neden triplisiniz hanımefendi? Hı?
Çünkü tarihci.
<laughs>
Akşam uyudu babacığım.
Arkadaşlar,
Sen niye benim yanıma geldin? Ha?
Babamın yanına gel.
ve babam yanına gelmedim.
Ben babamın yanına geldim ki.
Arkadaşlar bakın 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 bakın.
Evet. Kim aldı bunları?
Ben.
Baba.
Hayır.
Ben.
Dünya size hediye olarak aldı değil mi? Hastaneye gittiğimizde.
Şeker de aldım.
Yumurta aldı.
Şeker.
Hı hı.
Şeker.
Şeker de aldım.
Evet.
Ama çiçeğim çocuk tane.
Ne şeker aldım ben?
Evet, dişlerimiz çürür. O yüzden
Aa, şeker var evde.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim sana.
yemiyoruz. Söyle.
Kuş bayı benim elimde.
Evet.
Kuş.
Bir de dilini çıkıyor arkadaşlar.
Bak çiçeği <laughs> Tutayım.
Anne, arkadaşlar bir de
Lina hayvanları çok seviyor.
Kuşu.
dilini çıkarıyor.
Hayır, kuşu çok sevmiyorum.
Ne?
Dilini çıkar.
<laughs>
Ben köpeği çok seviyorum.
Dilini çıkar.
Evet.
Tamam. Ben
Siz bütün hayvanları çok seviyorsunuz.
Evet.
kuş da çok seviyorum.
Ben balık seviyorum.
Ama öyle çok uçuyor anne.
Hı hı. Yemesini de seviyorsun değil mi? <laughs>
Ben kuş seviyorum.
Hı hı.
Uçuyor arkadaşlar bak.
Evet ya, bir tane kuşumuz var yani. Of, felaket. Dişi olsa bu kadar ısırır herhalde.
Bak bak bakın. Arkadaşlar bakın bakın.
Çok kötü. Mira'nın elini resmen parçaladı.
Arkadaşlar bakın bakın.
Sonrası da bunu.
<laughs> Hepsini ısırdı.
Arkadaşlar bakın bakın bakın.
Nasıl?
Tamam, hadi bir bay bay yapalım. Kahvaltımıza devam edelim.
Ben bak.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Heh.
Arkadaşlar babam uçurdu.
Evet, babayı da ısırdı.
Kuş. <laughs> Benim de ama olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Adam bize gitti. Adam bize gitti. Adam bize gitti.
Söyle.
Kuş.
<laughs> Hadi bay bay.
Ama kuş gitti.
Görüşürüz.
Kuş gitti.